Evet sevgili dostlar, Yes Motors'tan herkese selamun aleyküm. Ben Yücel. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah haliniz, hatırınız, keyfiniz yerinizdedir. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen hafta bir yardım kampanyası başlatmıştık. Afetten dolayı, doğal afetten, depremden dolayı. O yardım kampanyasında da çok şükür biz elimizden geleni yapmış olduk. Hasarlı birkaç araba verdik, bitmiş bir tane araba verdik. Elimizden gelen buymuş demek ki. Yani hedefimizin bayağı bir altında bir yardım oldu. Amacımız orada hiçbir şekilde araba satmak değildi. Amacımız çorbada bir tuzumuz bulunsundu. Bu şekilde oldu. Nasip bu kadarmış demek ki. Bir de şöyle şeyler oldu, onu da söyleyeyim. Vay efendim abi sana ne bizim yapacağımız yardımdan? Sen alacağın parayı baksana. Sen zorla adama yardım mı yaptırmaya çalışıyorsun? Zorla mı yapalım yardımı gibi. Bir iki gün böyle kafama artacak muhabbetlerle döndü. Ama onlar da çok sorun değil. E yine ben her zaman bardağın dolu tarafına bakıyorum. Herkesin bir on puan verilecek yönü var. Yani biz millet olarak bu konuda da kendi farkımızı gösterdik. Allah herkesten razı olsun. Herkes üstüne düşeni e, yaptı. Sizlerin de orada bu videoyu desteklemeniz de bize yetti, arttı. Allah hepinizden razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hani sadece şöyle sözler biraz üzücü oldu. E, sen zorla mı yaptırıyorsun kardeşim yardımını? Sen keyfine baksana, sen alacağın paranı alsana, ben yaptım yapacağım yardımı falan filan. Zorla yardım mı yaptırılır? Sen arabanın ödemesini al, ben kendimi yapacağım gibi sözler biraz üzücü oldu sadece. Ya tabii ki biz kimseye zorla yardım yaptırmıyorduk. Sadece o arabanın satışı için o bizim şartımızdı. O kadardı arkadaşlar. Demek ki nasip de böyleymiş. Ama ben yine de milletimizle, devletimizle e, gurur duydum. Allah herkesten razı olsun. Tekrardan ölenlere Allah rahmet eylesin. Ailelerinin de başları sağ olsun inşallah. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan nereye gidiyorum? Buradan iki bin yirmi bir model bir tane Egea aldık. Ona bakmaya gidiyorum. Orada otoparktan tekrardan videoyu başlatacağım arkadaşlar. Pert Araç Mezarlığı'ndan tekrar videoyu başlatacağım. Şimdi sevgili dostlar bayağı bir rüzgar var. Geldik. O hemen Egea'mız da arka tarafındaymış B M W'nin. Tabii insan B M W'yi görünce de bir bakmadan edemiyor. B M W'ye bakarız. Çok rüzgar var. İnşallah size böyle rüzgar ışıltısı falan gelmez. Bu Q beşe de bakarız. Şimdi aldığımız Egea'nın arkası. Sanki şimdi bu zamanında Tofaş, Fiat, hani Doğanları bunlar mı oluyor? Şahinleri.
Yani evet abi.
Bunların hatchback'leri de Kartal oluyor galiba.
Crosslarından bahsediyorum.
Evet. <laughs> Şimdi arabaya arkadan bakmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yalandan jant, jant kapağı ama o kadar hoş bir şeyle yapmışlar ki dersin ki araba çelik jantı var gibi gözüküyor aynı ama jant kapağı. Araba da cayır cayır, rengi de kırmızı. Asıl kazasının olduğu yere geldik. Aş aş aş. Araba da kötüymüş be.
Kötü de olsa iyi yerlerini görmeye çalışmak bizim işimiz kanki. Aha, iyi yerini görüyorum. Motorda hiçbir şey yok. Motor olduğu gibi duruyor. Bu şase kolu da olduğu gibi duruyor. Bu şase kolunun gördüğünüz gibi şu üst başı panele olan bağlantı ayağının olduğu yere ezmiş. Ama öyle aman aman bir şey yok. Radyatör grubu falan gitmiş. Buradan sigorta kutusu da gitmiş. Akü falan yerinden çıkmış. Kaputta bir şey var mı kanki?
Vallahi bence var gibi duruyor abi. Bakalım yine de bir.
Ha, boya anlamında mı?
Aynen. Evet, yok, işlem yok abi.
Yok, boya mı?
Öyle yani kaput tam kullanılabilir.
Heh. Yok, arabanın her yeri orijinal. Hani o taraftan bu tarafa doğru gelirken. Kaç geliyor?
iki yüz yirmi beş.
iki yüz yirmi beş mi?
Hmm, aynen. İçinden de şurada bak abi, şöyle göster. Açabilir miyiz? Bir dakika.
Daha açalım.
Dur ben elim abi açayım.
Yok kanki, orijinal ya. Baksana hiçbir şey yok, orijinal. O niye öyle yüksek gösteriyor biliyor musun? Muhtemelen üzerine fo- Yok yok.
Erime ikinci kat.
Üzerine folyo atmışlardır. Baksana folyo mu var üstünde? Aa bak bak bak. Görüyor musun?
Evet, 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 doğru doğru.
Folyodan dolayı o şey gözüküyor.
Folyo.
Oranı yüksek gözüküyor. Yoksa orijinal yani. Arkadaşlar İbrahim de yine bizim Yes Motors'un yeni ortaklarından. Biliyorsunuz bizim ihale sisteminin son aşamalarındayız. Ama böyle çözüm odaklı olan birkaç tane böyle bunu isteyen sevgili dostumuza verdik. Onlar şu anda teklif veriyorlar. İbrahim de bir tane Hyundai i yirmiye teklif verdi otomatik. O da onayda bakalım. Ee, sizler de arkadaşlar ihale sisteminin son aşamalarındayız yani. Önümüzdeki videolarda ihale sistemini açtık diye inşallah paylaşacağız.
Orijinal abi.
Evet. Bu araba arkadaşlar komple orijinal. Arabanın kazası buradan gördüğünüz gibi. Ama arabada bir şey yok yani. Önemli bir şey yok bizce. Bu çamurluğunu değiştireceğiz. Şu kapıyı lokal, hatta kapıyı komple boyatacağız.
Mecbur.
Belki de lokal boyarlar. Bilmiyorum nasıl yapacaklarını. Kaputunda falan da hiçbir şey yok arabanın. Şimdi bu Urban mı oluyor, Urban Plus mı oluyor arkadaşlar? Bunu size sorayım. Hani ben öyle çok anlamam. City Mode bilmem ne. Aa, adam jiletini sökmemiş bu arabanın adı. Arabada içinde sıfır kokusu var. Tamponu parçaları da burada. El freni gitmiş, araba boşta. Şurada bir L P G şeyi var. Araba L P G var. Acaba bunlar fabrikasyon L P G mi oluyor, sonradan mı takılıyor arkadaşlar? Onu da bilmiyorum. Bu araba kafanıza yatarsa bunu onaracağız yani. Pa-, e, bu arabayı bu hafta çektirip onarım alacağız bu arabayı. Eğer böyle bir araba niyetiniz olursa. E, kilometresi bunun yirmi binde arkadaşlar. bir dört e, Urban veya Urban Plus bu araba, bilmiyorum. L P G'li. Araba bittiği zaman da sol ön kapısı boyalı, sol ön çamurluğu değişik. Geri kalan yerleri hep orijinal olacak arabanın.
Aracın hiçbir yerinde boya yok abi.
Orijinal değil mi?
Hiçbir şey.
Çok güzel.
Kapılarında, bagajında hiçbir yerinde boya yok. Tavanında hiçbir yerinde boya yok.
Altına baktığın zaman altında da hiçbir şey yok. Araba gayet güzel. Şimdi bu arabayla alakalı ne anlatalım? Arkadaşlar şimdi bunun bu hali evet kazalı hali. Bir de bunun bitmiş hali nasıl olacak? Bunun aynalarına yine piyano bilek detaylar yaparlar bizimkiler. Tampon da komple piyano bilek detay olur. Araba efsane güzel bir araba olur. Şimdi buradan şöyle bir bakalım. Ya ben bu arabayı ihalede bekliyordum. Bu araba satıldı mı ya? Arkadaş nereye gitti bir sorsak. Ben bu arabayı alalım diye bekliyordum. Sonra araba ihalede düştü. Satıldı mı acaba diyeceğim de ben takip ediyordum. Hangi ara satıldı yani? Bu da arkadaşlar en dolu paketi oluyor. B M W beş yirmi i bu araç. Buradan arka çamurluk koyulacak bu arabaya. Burası şuradan kesilecek şu şekilde. Arka çamurluk koyulacak. Bu arka şase kolu oluyor. Arka şase kolunda bir şey yok gördüğünüz gibi. Ama buraya komple bu arka çamurluk alınıp koyulması lazım. Arka bagaj kapağı değişmesi lazım. Bu araba da orijinalmiş. Gel kanki şu sel hasarlı C-Max'a bakalım mı? Ya o kadar arabaya bindim. Abi şunun içindeki akustik, teybin o akustiği. Ya şunda var ya Ferdi Tayfur'un albümünü dinledim ya bu arabada. Bir de vardı bir tane siyah.
Evet abi.
Ha bu sel hasarlı. Acaba nereye kadar sel var? Aa, koltuğun üstüne de gelmiş. Bak buraya kadar gelmiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buraya kadar gelince şu tabanda sadece olsa tamam mı? O zaman daha güzel oluyor ama buraya kadar gelince ne yapar? Başka arızalar da çıkartabilir. Acaba bunun kilometresi falan kaçta? Cam tavanı falan da var.
Tavanda da var.
Tavanda da ıslaklık var mı?
Var abi var, tavanda da var. Zaten perdeden belli.
Kanka geçen şu arabayı alalım dedik, teklif verdik. Yükseldi, saldık gitti. He. Bizde biliyorsun iki tane Opel var on ayda bekleyen. Bizdeki arabalar fiyat olarak bundan çok daha mantıklı.
Hayır.
Bu araba da buradan vurmuş. Şuradan.
Hiçbir şey yok bak ya.
Airbag açmış. Hiçbir şey yok araba. Bu araba çalışır yürür. Farı marı kırılmış. Rengi siyah, sağ solu çizik. Gel kanka şu Honda'yı kişiler çok seviyor. Zaten ihale sisteminden falan da bahsettim ya az önce. Yani çok yakında duyurusunu yapacağız ihale sistemini. Arkadaşlar siz de şimdilik abone olup beğenip yorum yaparaktan da hani abone olun ki ihale sistemini duyurduğumuzda sizler de ihaleden araba almaya niyetiniz varsa alabilin. Kanki bunun baksana boyasına boyasına. Bu arabanın kazası bu iki kapısından. Bu iki kapısı orijinal. Arka çamurluğunda boya varmış geçmişinde.
Bunun kilometresi yüz yetmiş binde falan da arkadaşlar. Buradan perde bir açık. Sol iki kapısından hasarı var. Ama bu araba çalışır yürür. Ee, yani öyle mekanik olarak falan bir hasarı yok. Sevgili dostlar, böyle zamanımız oldukça gelip video çektiğimiz için pertçi arkadaşlar da bizi takibe alsın. Çünkü bizim gönlümüz açık. Atıyorum işte biz e, ya millet öğrenmesin, millet işte oradan arabanın orijinalliğini falan da söylüyoruz ya. Belki sizin kafanıza yatıyordur. Evet, siz hakkını verirsiniz o malın. Siz alırsınız. Yani bizim videolarımızı izleyebilirsiniz. Bu ne? Bu Kartal. Az önce bahsettiğimiz zamanın Kartal'ı. Bak şimdiki zamanın Kartalı da şu. Bu arabada Fiat Egea Cross. Oğlum bunları hurdaya ayırın gitsin lan artık. Ya keşke, gerçi böyle söylemesi ko- kolay da Anadolu'da falan halen kullanılıyor. Bakın dört vites şanzıman. Demek ki bu araba bin dokuz yüz seksen sekiz mi? Sana abi mi desem araba, ab, abi mi desem bu arabaya, kardeşim mi desem bilemedim ki, benden büyük mü küçük mü? Acaba seksen beşli falan mı? Ama benden küçük galiba bir iki yaş ya. Bu seksen sekiz seksen dokuz falan olabilir. Kanki nasıl?
Abi tek sağ çamuru da var.
Tavana bak, baktın mı?
Baktım tavanda boya yok abi. Şuradan gösterebiliriz abi.
Kanki bu araba otomatik. Ee, bu arabaya niyetlenebiliriz o zaman. Düzgün bir araba bu araba.
Yani şu an baktığım kadarıyla gayet güzel abi.
Sende cam tavan varsa seni aldım gitti tosunum. Tosunum. Ne güzelsin sen öyle. Şimdi arkadaşlar bu araba buradan tekerden vurmuş. Gördüğünüz gibi şu iç direği görüyor musunuz? Bak. O direk çok önemli bir direk. O direk öyle aa, şasiciye falan giderekten hakkı verilerek düzeltilmiş olur. Yani çekmeyle mekmeyle de olur ama hakkı verilmiş bence olmaz. Tabii ki hakkını verene hakkını da vermek lazım. Şimdi bir şey de demeyelim. Oha, cam tavan da var. Arabaları görmek çok önemli ya. Harbiden resimde. Tamam, biz resimle alıyoruz. Açıkçası bugün gelme sebebim de biraz İbrahim'di. Hem de onunla da işlerimiz vardı. Ondan dolayı geldim. Hem de sizlere de video çıksın diye geldim. Yoksa hani sanayide falan filan öyle bir video ortamı falan e, aman aman yok. E, şimdi arkadaşlar bu araçtaki bu zımbırtı ne oluyor? Nereye gidiyor bu? Bu nedir? Bu da Opel'lere mahsus bir şey. Arabanın gaz tepkimesi için, e, az yakması için yapılan bir zımbırtı galiba bu. Bir tane Corsa vardı bizde. Onda vardı. Hiçbir işe yaramıyordu. Tam tersine daha fazla arabaya yakıt yaktırıyordu. Belki bizdeki bozuktu. Onu söktürdük, araba randumana geçti ya.
Var mı bir şey bu arabada?
Yok, kaputunda folyo var abi. Hiçbir şey yok.
Orijinal bu arabada. Audi A üç Jetta. Aha, arabanın kralı Megane. Herkesin bindiği, herkesin sevdiği o güzel motor. Şimdi bu arabanın kazasına bakıyoruz arkadaşlar. Bir tek bu kapısında var arabanın kazası. Airbag mi airbag de açmamış. Şimdi şuradan bakın, görüyor musunuz şu koltuk airbag'i? Koltuk airbag'i açık. Nasıl olmuş da bu koltuk airbag'i açmış da kemerleri çekmiş. Bu araba da çalışıyor. Bunda bir şey yok yani. Mal iyi mi kanki?
Kaputunda ufak bir yerinde bir lokal boya var abi.
Kaputta mı?
Hmm.
Öbür kaç yerinde de boya var. Belki bunun kilometresi yüz bin üzerinde falan. Arkadaşlar böyle video çekiyoruz. Şimdi biliyorsunuz bu deprem felaketinde insanlar hani işte Allah sabır versin onlara tabii ki ama arabaları falan işte üzerine e, enkaz falan devrilen arabaları falan gönderiyorsunuz. Biz onları tabii ki teklif veremiyoruz, fiyat veremiyoruz ister istemez. Ama onlarla alakalı e, herkese sunuyoruz. O bizim bu pert camiasındaki arkadaşlar da sağ olsunlar. Hepsi o, o şekilde yapıyorlar. En yüksek teklif yani verene kalsın diye durumu belirtiyor herkes. Yani diyor ki bu depremzede kişinin aracı, ondan dolayı bu arabayı e, en yüksek teklif veren versin. Yani kimse öyle öldürmeye, kimse malına konmaya çalışmıyor. Allah hepsinden razı olsun. Bir de bu arabaları da sigortalarında deprem kapsamında olanlar var. Onlar tabii ki pert oluyor. Veyahut da arabalar kaskolu olanlar, onlar da pert oluyor. Kaskolu olanlara teklif veriyoruz. Sigortadan aldığımız için araba sahibi de parasına ulaştığı için sorun yok. Ama diğer arabalara biz teklif vermiyoruz arkadaşlar. Hani bize gönderiyorsunuz. Biz arkadaşlara gönderiyoruz. Ee, yani onlara fiyat veremiyoruz. Niye? Çünkü sadece amacımız orada onların işlerini çözmek. Amacımız başka bir amacımız yok. Onlar malları değerini bulsun diye uğraşıyoruz. Başka hiçbir amacımız yok. Gel kanki şu Q beşe de bakalım. Bu Clio'ların da stoplar nasıl yaptılarsa arkadaş değiştirmek lazım. Hepsi aynı ya. O He ya.
Sararıyor abi.
Ya bu araba ihalede miydi? üç on sekiz miydi bu ya? He lan biz buna vurduyduk. Bu o araba ya. Adam daha çektirmemiş ya. Bu arabayı aldılar ya. He, hatırladım şimdi ben bu arabayı bak. üç on sekizdi bu. Bakalım neyse üç on sekizmiş. Aa, First Edition üç on sekiz de değil bu ya. Koltuklarında elektrik falan yok. Şerit takip falan var ya. Yok yok. Koltukta elektrik yok ama First Edition. Alan hayrını görsün. Kanki bu Q beşe baksana. Öyle bir rüzgar esiyor ki inşallah size bu rüzgarın sesi gelmez de rahatsız edici bir video olmaz. Bu araba önden vurmuş. Kaputu geçmişte orijinalmiş. Önden vurmuş, airbagleri patlamamış.
Geçmişte de orijinal bu airbagler. Hani geçmişte orijinal olmasa yine patlar. O mevzu değil de. Hani tamirli olsa da patlar. Yapana da bağlı tabii ki de. Genelde güzel yapıyor herkes. Bu araba bak ekstra dolu bir arabaymış. Anahtarsız çalıştırma var. Ondan sonra koltuk ısıtma var. Mesela bizdeki Q beşte bu yok. Deri koltuk var bu arabada. Cam tavan da var. İçi falan da pırıl pırıl ya. Enteresan bir temizlikte araba. Bu ne lan? Hani kilometresini görebileceğimiz bir zımbırtı var mı sağında solda diye baktım da. Nissan Juke. Bir arkadan bir çeyrek lazım. Bir bagaj kapağı lazım. Arka şase kolu. Ah, arka şase kolu. Oradan arka şase koluna da acayip zarar vermiş. Almış götürmüş. Dur kanki ben de seni çekeyim. Kaç geliyor kaput?
yüz elli, yüz kırk iki, yüz elli yedi, yüz elli iki.
Öbür taraflar kaç geliyordu?
Abi bagajın sadece ufak bir yerinde var ama bu sağ çamurluk boyalı.
Başka diğer yerleri boyasız mı?
Oraya geçeceğim, bakıyorum şimdi abi. Gösterelim abi. yüz altmış dört.
Boyalı ama bu ya.
yüz kırk dört. Çamurluk boyalı. Direkleri
Bu çamurluk değişmiş hatta.
direkte boya yok.
Direkt kaç geliyor?
yetmiş üç.
Evet. Şase kolu oradan almış, şase kolu oradan almış.
doksan dört, doksan üç. yüz yetmiş iki.
Olsun, yaşına göre araba normal ya boyalı olması. Böyle arabada tavan boyası olsun yeter.
Sağ tarafı boyasız ama abi araba. Çamurluk hariç.
Ha. Şimdi buradan da arkadaşlar bu araca bakalım. Eyvah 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 eyvah. Çok sağlam yemiş, çok. Çok kötü. Allah'ın hayrını görsün. Gel kanki son olarak şu riftlere de bakalım. Bu şey ne kadar fark ettiriyor ya şu ön farların xenonlu olması. Biz xenonlu taktık ya, tamponları falan da öyle boyattık beyazla falan. Arkadaşlar bu arabanın kazasını görüyorsunuz. Kazası bu. Bu araba pert. Bu araba çalışır yürür. Bak bu arabayı pert eden şey şu koltuk airbag'i. Yani bu serviste pahalı çıktığı için araba pert oluyor. Bu iki kapısı da değişeceği için serviste, ama bu iki kapısını adamlar düzeltir boyarlar. Aa, bu iç direkte de varmış. Alt direkte pardon. Bayağı bu kapının alt direğine bakalım. Bu kapının alt direği de işlemli boyalı olacak. Ama genel anlamda güzel araba yani. Aa, bu kapıda da varmış. Bu araba pert. Pertinger.
Ama önünde boya yok abi araba.
Ha. Kanki hiçbirinde boya yok onun.
Önünde boya yok.
Gel. Boş ver. Fiorino.
Bu sen niye köşelere attılar böyle, arkalarda kaldın sen? Sen memleketin aile arabasısın ya. Kaç modelsin sen? Söyle bakayım. Airbag mirbag de açmamış lan. doksan beş bindeymiş ha. Bu araba iki bin on yedi iki bin on sekiz, en az iki bin on altıdır. En çok da iki bin on sekizdir. Araba da idare eder ha, içmiş de tertemiz. O kapısı mapısında boya var, arka çamur şey. Ha, burada da kazası varmış bu arabanın. Buradan vurmuş demek ki bu arabaya bir araba. Bu da gitmiş önüne vurmuş. Ondan sonra pertinger olmuş. Hmm, hiçbir şey yok ya. Allah'ın ayrını görsün. Biz alırsak da biz ayrını görürüz. E iki yüz kompresör. Zamanın arabaları. Şimdi de gerçi bunlar elegans diyor. Şimdi de bunlar bayağı binen tutan var. Sevenler var. Kanki bunun alttan darbesi var galiba. Buna da kim eğilip bakacak? Varsa var darbesi. Şöyle içine içine bakalım. Kanki bir tavanla tutsana. Ha tamam, tavanda geçmişte boyanmış. Vernik atıkları var. Bu araba komple boyalı. Evet evet. Alan hayrını görsün. Biz kaçar bundan. En son olarak da buna da bakıyorum sevgili dostlar. Sonra videoyu bitireceğim. Bu arabada Suzuki Swift şase kolu. Buradan çok kötü kırmış. Buradan da bağımsızlığını ilan etmiş. Şase geçmişte de işlemliymiş. Macunlu mu lan bu şase? Yo, işlemli değil ya. Orijinal şekli böyleymiş demek ki. Araba bak buradan bir koymuş. Burayı katlamış. Evet. Abi çok gerek yok ya. Yani ne bileyim, arabanın kapısı da açık. İçi de göle dönmüş. Alan, alana da yazık, yemin ediyorum. Bu ne ya? Kapıyı kapatın bari. Bir şey, şöyle poşet koyun. Evet sevgili dostlar, dilimizin döndüğünce, aklımızın erdiğince bir şeylerden bahsettik. Bugünkü videomuz da böyle oldu. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir yandan da şu Captur'e bakıyorum. Bir yandan da Toledo'ya bakıyorum. Bu Toledo'da hiçbir şey yok lan kazasında. Yani hiçbir şey yok derken çok kabalama bir kazası var. Arabanın geçmişi de orijinal ha. Sadece burada kötü bir şey varsa var. Burada da hiçbir şey yok. Motor da olduğu yerinde duruyor. Cıncık gibi araba. bir altı dizeldir bu muhtemelen.
Airbag'leri bile açmamış.
Hiçbir yeri mi açmamış? Geçmişte de orijinal airbag. Şu torpidoya bir bakayım.
Bakalım ne abi?
Ha?
Bakalım bir tamam.
Bak kanki. Her yer orijinal ya.
Torpidoda bir tuhaflık var ama. Yani bu niye boyansın ki durduk yere? Buralarında niye şeyler olsun? Torpidoyu tam çok ozlayamadım arkadaşlar. Ama gayet orijinal bir araba yani. Bu ne burada zımbırt? Ne koymuşlar ki buraya? Var mı kanki bir yerde boya?
Burada çok hafif bir yerde var abi. Arka sağ çamurluğunda. yüz seksen dokuz göre şu depo kapağının olduğu kısım. Şu ara.
Hı.
Şöyle geçeyim. yüz yirmi iki.
Kanki o depo kapağı normal ya. Orijinal, o da orijinal ya depo kapağı. Hı hı.
Orijinal mi abi?
Hop. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle olsun dedikçe araba bakıyoruz. <laughs> Şimdi bu arabaya bakıyorum. Sonra komple böyle kabalama dıştan bir hasarı var. Bir burada podyesinde var. Bakıyorum şu motorun içine. Motorcuk yerinde duruyor motorcuk. Onda sıkıntı yok. Ama arabanın değişmeyen yeri kalmayacak. O taraflar değişecek, bu taraflar değişecek. Sağ solu değişmeli, boyalı bir araba olacak. Ama idare eder bir araba. Şimdi bunda bir üç motor vardır kanki. Bir de otomatik ya. Ne çeker be. Evet sevgili dostlar, keşke böyle bir canlı yapsak, canlı yayın yapsak da siz de sorularınızı sorsanız da onun üzerinde de sizlerle de muhabbet etsek.
Tamam abi.
Gün gelir onları da yaparız. Senin söyleyeceğin bir şey var mı kanki?
Yok, herkes kendine iyi baksın abi.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Tekrardan deprem bölgesinde vefat etmiş arkadaşlarımızın Allah onlara, kalanlara, yakınlarına sabırlar versin. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bugünkü videomuz da böyledir. Allah'a emanet.